Bugün günlerden şehrin boşalma günü.
Evet.
Şehirde hiç kimse yok arkadaşlar. Hiç kimse. Yollar boşalmış, sokaklar boşalmış, caddeler boşalmış. Maalesef biz hiçbir yere gidemedik. Kaldık burada. Ama biz de ne yaparız? Biz de park vlog çekeriz. Arkadaşlar baksanıza şu parka. Kocaman park bize kalmış. Bisikletlerimiz de orada. Gördüğünüz gibi. Bizim bisikletlerimiz de orada. Hop. Hadi bakalım Berat. Karşıyı kale yaptık arkadaşlar. Berat şu anda abisine bir gol atacak. Hadi Berat. Berat topun başında, abisi kalede. <laughs> Icardi topun peşinde. <laughs> Icardi topu kaptı. Ben de şey olayım. Neydi o adamın ismi? O her topu uçan adamın ismi neydi?
Osimhen.
Osimhen'im ben de. Hadi uçuyorum her topa. <laughs> Pas ver. Berat kalede. Hop. <laughs> Allah, bir türlü atamadık ya. Berat da hangi kaleciydi? Neydi o kalecinin ismi?
Berat kim olsun? Muslera.
Muslera mı olsun yoksa diğeri neydi? Ahtapot musun sen? Diyordu ya.
Mert Günok.
<laughs> Mert Günok. At bana Berat. Ben abiye bir şut çekeyim buradan ya. Abisi geç kaleye. Berat sen bana at bakayım. Bana at. Abiye bir şut çekeceğim şimdi. Abisi hazır mısın?
Hazırım.
Buradan geliyor.
Gelsin.
Nereye attım ben ya? <laughs> Koş koş, yola gitmesin. Burası kocaman kocaman.
Bak.
At abisi oradan. <laughs> Hop. Şut.
Boş kale.
Boş kaleye gol atamadın Berat. Boş kaleye gol atamadın ya. Sen nasıl futbolcusun?
<laughs> Boş kale
<laughs> Neydi sen? Sen hangi futbolcu olacaksın?
Ha?
Icardi mi olacaksın? Yok, Icardi abi. Hangi takımı tutuyorsun?
GS.
He?
GS.
GS. Ben de Galatasaray. Ama Beşiktaş azallah. Beşiktaş bizim kardeş takımımız değil mi Berat?
Evet. Fenerbahçe kardeş değil ama.
Arkadaşlar şimdi ezan okunuyor. Biz ara veriyoruz videoya. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu iki bücürük var ya. Bu iki bücürük, gerçi artık bücürük değil bunlar. Bunlar babayı pert etti. Ay nefes alamıyorum, oruç oruç şimdi. Atıyorum Berat. Kale hangisi? Orası mı burası mı? Orası mı burası mı? <laughs> İki tane kale var, hangisini atacağım? Muslera hazır mısın? Icardi hazır mısın?
Hazırım.
Ben de hangisiydim? Osimhen.
Osimhen.
Ben de Osi. Osi hazır. Osi ve gol. <laughs> Osi hiçbir golü kaçırmaz. Yoruldum yoruldum. Gelin size biraz bir şeyler yedireyim hadi.
Yok.
Hadi hadi.
Hadi gidelim.
Biraz dinlenelim.
Baba.
Berat bir şey diyeceğim. Bak ben bugün orucum. Tamam mı? Ben şu an çok susadım.
Bak birisi son bir şut çeksin bana.
Tamam, son bir şut çekiyorum. Arkadaşlar Berat'a son bir şut. Hazır mısın? Berat'a son bir şut çekiyoruz. Ondan sonra Berat'la buraya bir şeyler yedireceğim. Al bakayım. Vay Muslera'ya bak be. Ne tuttu ama. Top kalabilir orada. Hadi gel Berat. Koş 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 koş.
Arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman Berat dedi ki yolda, açım, ölüyorum açlıktan, halbuki yemek yiyip geldi. Sonra buradaki ortamı gördü. Hiç kimsecikler yok.
Evet.
Burası bize kalmış. Sonra dedi ki top oynayalım. Açlığı unuttu. Şimdi zorla bir şeyler yedireceğim. Öğlen yemeği yemişti halbuki. Icardi.
Evet.
Hadi kaleci. Senin ismin neydi kaleci?
Muslera.
Muslera hadi. Hemen çantaya hazırladıklarımızı çıkaralım bakalım ne hazırlamışız.
Hadi bak.
Arkadaşlar bunu Berat hazırladı. Yani Berat'la ben hazırladık bunları.
Bunları.
Bunlar da bizim şişe sularımız. Açalım bakalım onda ne var.
Bakalım.
Arkadaşlar bu Berat var ya. <laughs> Bu Berat Berat değil. Bildiğiniz muz canavarı. Günde kaç tane muz yiyorsun Berat? Günde kaç tane muz yiyorsun?
2-3 tane yiyordur.
Ne?
2-3 tane yiyordur.
2-3 tane mi?
İstesen 5 tane yerim.
Evet. İstese 5 tane yer.
Ne 2-3 tanesi? Günde 4 tane muz yiyor ama çok yiyor. Muz canavarı. Berat'a muzu veriyorsun. Berat bunu bak kabuklarını böyle soyacaksın diyorsun. Bir dönüyorsun muz yok. Evet muz yere düştü.
Muz canavarıyım.
Muz yok.
<laughs>
Muz yok, muz yere düştü.
Muz yok değil mi? Zeytin düşmeyecekti.
<laughs> Tamam. Ben senin muzu çok sevdiğini bildiğim için 2 tane muz aldım. Bir muzu da abi yesin o zaman. Buraya da ne hazırladık Berat'la birlikte arkadaşlar?
Ben ikisini de birden yiyeceğim. <laughs>
Arkadaşlar buraya da %90'ı çiğ olmak üzere çerez hazırladık. Arkadaşlar bakın burada blueberry var. Blueberry. Bakın bu yaban mersini değil. Bunu yaban mersiniyle karıştıranlar var. Bu blueberry.
Hı hı.
Bu yaban mersini şekerle karıştırıp kurutuyorlar. Bu saf hali. Saf kurutulmuş hali. Her gün Buğra abi bundan kaç tane yiyor?
12.
12 tane yiyor. Çünkü çok faydalı. Vücuda çok faydalı. Al bakalım Buğra abi. Say bakayım kaç tane var burada. Sen muzu niye? Elimde say. Kaç tane var?
13.
13. Bir tanesini atalım.
Ver.
Berat yemiyor bunlardan. Berat da yese çok güçlenecek de.
O zaman ben antrenman yapacağım.
Çerezlerinden ye biraz. Hadi dinleneceğiz şimdi. Ben de oturacağım biraz sonra.
Tamam yiyeceğim, yedim.
Ye. Çerezlerinden ye lütfen Berat. Biz onu boşuna mı hazırladık?
Ay.
Bak ye güçlen, ondan sonra birlikte oynayalım.
Tamam bari o zaman birisi şu çerezlerden buraya ayıklasın da ben yiyeyim.
Buğra abi sen de omuzlarına bunu at.
Tamam.
Gölgeye oturduk. Bu taraf güneşti. Güneşe mi geçseydik? Ya güneş çok sıcak. Gölgede biraz serin oluyor. Tabii biz top oynadık, biraz vücudumuz ısındı ama
Şimdi oturunca soğuyoruz.
şimdi oturunca soğuyorsun. Onu giymen lazım. Berat sen de onu ye. Arkadaşlar bu da Berat'ın tek sevdiği abur cubur. Bundan başka hiçbir şey yemiyor. Bunu da ayda bir yiyor. Neymiş? Reklam değil bu arada. Eti karam. Gurme. Şeyli. Bitterli değil mi? Bitter çikolatalı. Şurada yazıyor.
Bitterli.
Berat bir tek bunu seviyor arkadaşlar. Başka hiç abur cubur yemiyor. Çok şükür maşallah.
Ya bir bu bir de Dido.
Bir de Dido. Dido'nun da bitter çikolatalısı vardı. Çok güzeldi.
Evet.
O artık üretilmiyor. Hiçbir yerde yok. Evet arkadaşlar, şu kocaman park bize kalmış durumda.
Evet biraz sonra videoyu devam ederiz.
Burada oynarız. Şimdi bizim planımız neydi bayramdaki? Bir gün buraya gelecektik. Buraya geliriz gene.
Bir gün E Gölü'ne gideceğiz.
Evet.
Emir.
Eymir Gölü'ne gideceğiz. Bir gün M Gölü'ne gideceğiz.
Mogan Gölü.
Mogan Gölü'ne gideceğiz. Bir gün Karabük'e gideceğiz.
Arabaya.
Gezmeye Karabük'e gideceğiz.
Amcayı ziyaret edeceğiz.
Amcayı ziyaret edeceğiz. Bir gün zamanımız olursa Akçakoca'ya gideceğiz deniz havası almaya.
Gideriz.
Gideriz. 3 saat zaten.
Yani.
Karabük 2 saat, 2,5 saat, orası 3 saat. Yarım saat fazla yol gideriz.
Çok bir şey yok.
Yani bir gün amcaya gideriz. Ondan sonra geliriz. Ondan sonra bir daha bir gün şeye gideriz.
Deniz.
Bir gün aşırı denize gideriz. Deniz havası alırız. Ayaklarımızı suya sokarız. Kuma basarız. Enerjimizi boşaltırız. Sonraki okul dönemine motive başlarız.
Aynen öyle.
Biz de iş dönemine motive başlarız. Değil mi Berat?
Evet.
Berat zaten hep motive maşallah. Berat'ın motivasyona ihtiyacın var mı Berat?
Ha?
Motivasyona ihtiyacın var mı?
Motivasyona yok.
Bu sefer bu bayramda Akdeniz'e gidemedik biz.
Hep motive.
Ne yapalım? Burada kaldık. Takılacağız böyle buralarda. Bisiklet süreceğiz bol bol. Eymir Gölü'nde 3 tur atacağız.
4 tur atalım.
3 tur atacağız.
3 tur atalım.
Gücümüz yeterse 4 tur atacağız.
4 tur atarız.
Eymir Gölü'nün etrafı 11 kilometre. 3 tur atarsak 33 kilometre. Dağ yollarına da çıkarsak zorlanırız.
Bakacağız, halledeceğiz.
Halledeceğiz. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Herkesin bayramını kutluyoruz. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Berat okey. Yine küçüklüğünde yaptığı gibi yapıyor ya.
Okey, bay bay.
<laughs>